Vücudumuza göre giyiniyoruz. Dördüncü bölüm atletik vücut tipiyle başlıyoruz. Atletik vücut tipimiz benim de sahip olduğum gibi omuz hattının kalça hattından daha geniş olduğu vücut tipleri için kullanılıyor. Böyle durumlarda iki seçeneğimiz var. Eğer omuz orantımızdan memnunsak ve daha ince bir bel görüntüsü yakalamak istiyorsak eteklerde kloş veya dökümlü kesimler tercih ederek omuz kalça orantımızı dengeleyip daha ince bir bel yapısına sahip olabiliriz. Veya benim şu anda üzerimde de tercih ettiğim gibi dökümlü etekler veya kabarık bir kalça hattı sevmiyorsak üst kesim bluzlarda daha dekolteli ve yaka straplezler veya elimdeki gibi, üzerimdeki gibi yüzücü kat kesimler tercih edebilirsiniz. Böylece omuz kalça orantınız daha orantılı görünecek ve siz daha ince bir görünüm yakalamış olacaksınız. Giyinme taktiklerinde vücut tiplerini konuştuk. Daha fazlası için bizi takip edebilirsiniz.